Oktay usanmaz. Hak'tan dem vuruyorsun. Dem vurma ne demek acaba ya? Yani konuşuyorsun anlamı. Argo bir kelime mi dem vuruyorsun?
Evet.
Dem, kan, eh?
Bahsetmek.
Dem var mı öyle bir şey? Bak bakalım. Ee, bir halkın en büyük hakkı olan özerkliği reddediyorsun. Ne kadar da hak dostuymuşsun. Ya kardeşim bak bir kere üsluptan bir halkın diyorsun. Benim milletim o ya. Benim kardeşim sen bir halk diyorsun. Parçalara ayırmışsın ve ırkçı bir üslup bu. Halk diye. Orada Arap da var, Kürt de var, Zaza da var, Çerkez de var, hepsi var. Nerenin halkı? Orada bir Müslüman topluluk var. Müslüman kardeşlerim var benim. Nur gibi. Konu bu. Ve benim milletimin insanları. Halk diye ayırmışsın baksana. Halk diyorsun. Amacın komünist devlet kurmak değilse başımın üstünde yerim var. P K K dağları doldurmuş vaziyette. Yüz binin üstünde silahlı militan dağlarda otomatik silahlarla geziyor. Komünist kalkışma için e, zemin yoklaması yapıyor. Oturmuşsun özerklikten bahsediyorsun. Yani biz çok özür dilerim böyle saf falan değiliz yani. Çocuk kandırmıyoruz. Ne anlama geldiğini biliyoruz biz. Evet. Özellikle olmayacak şeylerden veya gücün üzerindeki işlerden bahsetmek anlamında kullanılıyormuş. Değil mi? Yani herhalde biraz saf argoya da kaçkı.
Evet, biraz öyle.
Evet. Dem vurmak değil bu. Gerçekleri anlatıyoruz. Yoksa bütün modern yönetim şekilde uygulansın. Kim ne der yani? Kürt kardeşlerim, canlarım, alabildiğine rahat güzel yaşasınlar. Benim arkadaşlarım büyük bölümü Kürt. Burada da var şu an Kürt kardeşlerim. İftihar ederiz. Anlaşılmayacak gibi değil. Adam elinde Mehmetçiği öldüren adamın, değil mi, silahıyla şehit eden, Mehmetçiği şehit eden adamın elinde silahıyla heykelini dikmiş.
Evet.
İftihar ediyor. Gel diyor, sıkıysa yık diyor. E bu nedir bunlar? Özerklik olunca her yer o heykelleri yıkayacak adam işte. Amacı o. O heykellerin anlamı ne? Komünizmin damgası o. Marksist-Leninist sistemin damgası o heykeller. Kastedilen bu. Her yeri bunlardan dolduracağız diyor özetle.
Canımız pahasına müsaade etmeyiz. Bunu unutacaksınız. Kürt halkından bahsediyorsun. Halk yok. Ben mesela Çerkezlik de var, Araplık da var bende. Türkmenlik de var. Türk'üm ben. Ya bu milletin adı Türk. Adı konmuş. Yeni ad aramaya gerek yok. Her kavimden, her ulustan insan var burada. Ve Müslümanız elhamdülillah. Konu bitiyor bundan. Müslümanlıktan konu bitiyor. Yani Müslüman bir topluluk. Kürt kardeşlerim çok dindardır ayrıca. Sen ona oturmuşsun, komünizmi dayatmaya kalkıyorsun. Ve tatlı dille yapacağını zannediyorsun. Ne acı dille ne tatlı dille müsaade etmeyiz.
Zaten özerkliği de hiçbir zaman istemiyorlar.
Efendim?
Zaten, zaten Kürt halkı genel olarak hiç özerkliği de istemiyorlar genel olarak. Sadece P K K'nın verdi.
E tabii canım, ne yapsın özellikle ya?